Merhabalar, nasılsınız? Ben Kübra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iddialı bir videoyla karşınızdayım. Bugün fakir olmak isteyenler bunları yapsın konularını işliyor olacağız. Özellikle bu konuyu bu şekilde seçmek istedim. Çünkü etrafımda, etrafınızda görüyorsunuzdur, duyuyorsunuzdur. Zengin olmak isteyen, çok para kazanmak isteyen, bolluk, bereket, refah içerisinde yaşamak isteyen çok kişi var. Ben de özellikle işletme sahipleri veya sosyal medyadan para kazanmak isteyenlerle çalıştığım için onların kafa yapılarını, onların cümlelerini çok iyi biliyorum. Fakat birkaç noktayı kaçırdıkları için istedikleri kadar kazanca ulaşamadıklarını fark ediyorum. Bu noktada tabii ki parayla ilgili algımız, düşünce yapımız, parayı yönetme şeklimiz, paraya bakış açımız, algımız bizim hayatımızı ve aslında o istediğimiz bolluk, bereket ve zenginliği ciddi manada etkiliyor. Şimdiye kadarki yaptığım araştırmalarda, okuduklarımda, aldığım, artık sayısını bilmediğim eğitimlerde süzdüğüm bir takım aslında naçizane önerilerimi bu videoda sizlere aktarıyor olacağım. Para ve bütçe yönetimi konusu nedense okuldaki derslerde verilmiyor ki bence verilmeli, çok önemli konulardan bir tanesi. Bir diğer önemli konu da bence ahlak dersleri eskiden vardı. Keşke hala olmaya <laughs> devam etse. Her neyse, ama bu videomuzun konusu şu anda para. Şimdi hadi gelin lafı çok uzatmadan maddelerimize geçelim. Bu videoda sizlere 6 maddede fakir olmak istiyorsanız yapmanız gerekenlerden bahsedeceğim ama hiç merak etmeyin. Aynı zamanda yapmanız gerekenlere de kısa kısa değiniyor olacağım. Birincisi, fakir olmak isteyen kredi kartı kullansın. Yani size ait olmayan bir parayı bilinçsizce harcayın. Özellikle bu dünyada, şu anki düzende, kapitalist düzende sizlere sürekli para harcatmaya çalışan bir sistem var. Evet, kazanıyoruz ama bolluk, bereket, zenginlik içinde yaşamak demek har vurup harman savurmak demek değil. Zenginlere baktığınızda zenginlerin çocuklarını nasıl yetiştirdiklerine ve nasıl eğitim verdiklerine baktığınız zaman size birazdan sayacağım maddelerin tam tersini yaptıklarını görürsünüz. Çocukluklarından itibaren onlara belli bir bütçe yönetimi eğitimi verirler. Şimdi gelelim kredi kartı konusuna. Ben bu konuda bir yatırım uzmanı değilim. Fakat şu ana kadarki tecrübelerim ve okuduğum, araştırdığım kadarıyla sizin olmayan bir parayı harcamanız ve orada bir borcun var olması sizin gece uykularınızı kaçıran, sürekli benim borcum var, borcum var, borcum var diye beyninizde sürekli yankılanan bir ses olmasına sebep olan ve sürekli borç bilinciyle hareket ettiğiniz için bir türlü varlık bilincine de geçemeyeceğiniz bir durum ne yazık ki. Çünkü gün içerisinde, hayatın içerisinde yürürken, çalışırken benim borcum var, ödemem gereken kredi kartı borcum var bilinciyle hareket ederseniz ne kadar verimli olabilirsiniz ki? Yani bir şekilde kendinizi zengin hisseder misiniz? Fakat bir de şuna değinmek istiyorum kredi kartı ile ilgili. Özellikle enflasyonun yoğun olduğu ülkelerde, yani Türkiye'de şu an buna dahil. Türkiye'de kredi kartını yatırım yapmak için kullananlar var. Özellikle Mert Başaran'ın bir kitabında okumuştu. O diyor ki kredi kartıyla arsa alacaksanız, ev alacaksanız alabilirsiniz. Çünkü şu anki ödediğiniz kredi miktarı, atıyorum aylık 5000 ödüyorsunuz.
Önümüzdeki sene de ödeyeceksiniz. Mesela 3 yıl, 5 yıl kredi kartıyla aldınız ve ödeme yapıyorsunuz. 5 yıl sonraki 5000 TL ile bugünkü 5000 TL o enflasyona göre aynı olmayacak. Bu konuyla ilgili bu arada kendisinin kitaplarını okuyabilirsiniz. Ben anladığım kadarını şu an aktarıyorum. Bu şekilde kullanıldığı zaman aslında diyor ki yatırım için kullanıldığında ve o borç düzenli olarak ödendiğinde bu sağlıklı bir durumdur. Bir de şunu gözlemliyorum. Mesela kişinin maaşı atıyorum 20.000 TL olsun. Kredi kartının limiti 50.000. Şimdi orada 50.000 harcanacak para var. Harcanmayı bekliyor. Bir de özellikle eğer bilinçsizce para yöneten birisi ise bu kişi ne yapıyor? 50.000'in 50.000'ini de ihtiyacı olduğunda, bir durum olduğunda yeni bir şey almaya heves ettiği zaman tak diye harcayabiliyor ve kendisini o borcun ne yazık ki kölesi yapıyor. Bir de özellikle bu harcama eğer işte bir ev eşyasıysa, size yatırım manasında bir şey kazandıracak, aktif gelir getirecek bir şey değilse günün sonunda o harcama ne yazık ki sizi fakirleştiren bir harcama haline geliyor. Paranız varsa harcayın, yoksa yok olan parayı harcamayın. Bunun aynısı bence başkalarından borç istemek için de geçerli. Hiçbir zaman kendinizi borç isteyecek bir konuma konumlandırmayın. Her zaman kenarda belli bir birikiminiz olmuş olsun. Tabii ki bu birikimi kötü gün için kullanacağım gibi de kendinizi düşünerek buna inandırmayın. Acil durumlar için şeklinde adlandırabilirsiniz. Bir hayaliniz vardır, araba almak istiyorsunuzdur. Onun için bir birikim yapıyor olabilirsiniz. Ama mutlaka kenarda, kıyıda, köşede bir yerlerde birikiminiz olsun ve sadece tek bir yerde birikiminiz olmasın, birden farklı yerlerde olsun derim. Yine burada borsada biliyorsunuz ki dünya zengini olmuş Warren Buffett'ın bir tavsiyesi, yumurtaların hepsini tek bir sepete koymayın diyor. O yüzden yumurtaları farklı farklı sepetlere dağıtın. İkincisi ise bu kişiler para hakkında hep olumsuz düşünsün. Örneğin para kirlidir, ekonomi çok kötü, para insanı mutlu etmez vesaire gibi cümleler, ifadeler kullansın. Bu ifadeleri kullandıkça beyniniz sadece yokluğa odaklanıyor. Beynin bilimini aslında bilmek ve öğrenmek bu noktada bence çok değerli. Beynin nasıl çalıştığını bilmek tüm hayatımızı kontrol altına alıyor. Kendimizi, yapabileceklerimizi, potansiyelimizi de ciddi manada arttırıyor. O yüzden eğer çevrenizde bu tarz konuşan kişiler varsa onları kibarca uyarın ve artık kendi mindsetinizi, yani kendi düşünce yapınızı değiştirmeye çalıştığınızı ve bu konular hakkında konuşarak onları çoğaltıp büyütmek istemediğinizden bahsedin. Çünkü bir şeyi ne kadar çok olumsuz bir şeyi özellikle söylersek onu hayatımıza çekme olasılığımız o kadar artar. Aynı şekilde olumlu şeyleri de ne kadar çok dillendirirsek, söylersek onları yine yaşama olasılığımız artar. Bu konuyla ilgili yine çalışmalar ve araştırmalar yapmanızı da tavsiye ederim. Üçüncüsü ise fakir olmak ve fakir kalmak isteyenler kazandıklarının fazlasını harcasınlar. Kapitalist sistemin kölesi haline gelerek acaba ihtiyacım var mı buna gerçekten demeden dürtüsel bir şekilde alışveriş yapsınlar. Şimdi günümüzde biliyorsunuz AVM'lere giriyoruz, çıkıyoruz, her yerde bir şekilde indirimler, kampanyalar vesaire. Evet, alışveriş yapmak istiyoruz. Kazandığımız parayı kendimiz için tabii ki harcamak istiyoruz. Bunda bir problem yok.
Fakat önemli olan ya problem şuradaki, yine 20.000 TL maaş aldığını düşünelim bir kişinin. Bu kişinin her ay işte 30.000 sadece alışveriş masrafı olduğunu düşünseniz, alışveriş dediğim takı, toka, kıyafet vesaire gibi zaten dolabında var olan şeylerin böyle bir iki benzerini vesaire almak gibi. Gerçekten benim buna ihtiyacım var mı? Yani bir tane siyah renk kabanım varsa işte ikinci siyah renk kabanı neden alıyorum mesela? Ya da evimde buna benzeyen acaba bir şey var mı? Veya buna gerçekten ihtiyacım var mı? Bunun gibi ben de kaç tane var ya da var mı diye bir kendinize sormanızı yine tavsiye ediyorum. Çünkü dediğim gibi kapitalist sistem şu anda size sürekli zaten bir şeyler almanız için ihtiyacınız olmayan şeyleri ihtiyacınızmış gibi lanse ediyor. Alışveriş yaparken o anlık, o heyecanla, o istekle içinizdeki duygusal bir şeyleri bastırmak ya da doldurmak için değil de, bu arada bunun psikolojik bir tarafı da var. O konuyu da yine araştırabilirsiniz. Sürekli alışveriş yapmak isteyenlerin arka planda yaşadıkları ya da yapan, kazandığından fazlasını alışverişe yatıranların arka planda psikolojik olarak da yaşadıkları bir takım duygular var. Bunları da yine dediğim gibi araştırabilirsiniz. Dördüncüsü ise yine fakir kalmak isteyenler hep başkalarını suçlasın. Yani desin ki benim işte kazanamamamın sebebi vay şu patron, işte benim patronum şunu şöyle yaptı ya da yapmadı, o öyle olsaydı şu olurdu, annem bana bunu yaptı, babam bana bunu yaptı, filan kişi ayağıma çelme taktı, şu beni sırtımdan bıçakladı. Hayır, bunların hepsi kendimi aklamak için sunduğum, ürettiğim bahaneler. Ne yazık ki böyle dost acı söyler. O yüzden başkaları değil, bugünkü yaşamımda eğer 20'li yaşlarımın üzerindeysem yaşadığımın, aldığım her kararın sorumlusu benim, sorumluluk tamamen bende. Elbette sizin kontrolünüzde olmayan bir takım doğal afetler de gerçekleşebilir ya da gerçekten kötü olaylar da yaşamış olabilirsiniz. Ama şu an neyi seçiyorum? Yani bu olaylara takılı kalmayı mı seçiyorum? Vah o onun yüzünden böyle oldu, vah patronum böyleydi de şu şöyleydi de, bunlara mı takılı kalmayı seçiyorum ya da bugün yapabileceklerimin en iyisini yapmayı mı seçiyorum? Burada her zaman kendi potansiyelinizi en iyi şekilde değerlendirmeyi seçtiğiniz zaman emin olun başarı da kaçınılmaz olacaktır. Şuna da bu arada bir parantez açmak istiyorum. Fakir diyoruz ama burada aslında şundan bahsediyorum. Yani bu fakirlik illa ekonomik olarak çok kötü olmak demek de değil. Aynı zamanda zaten çok iyi geliri olan birileri de fakir olabilir. Yani ben şu an Türkiye standartlarında atıyorum 2000 dolar kazanıyorum diyelim. Türkiye standartlarında iyi bir para olarak düşünüyorum. Fakat ben 2000 dolar kazanırken her ay 5000 dolarlık harcama yapıyorsam ve her ay borç içindeysem bu da aslında beni zengin birisi yapmaz. Eğer para harcamaktan çok korkuyorsam, yatırım dahi yapamıyorsam ya da o yatırımı nasıl yapacağımı henüz bilmiyorsam, işte param eriyorsa vesaire ya da dediğim gibi o parayı hiç paylaşamıyorsam da o zaman da ben kıtlık bilincindeyim demektir. Yani harcamaya korkuyorum, benden gider diye korkuyorum. Bu da yine kıtlık bilincinde olduğumuzun bir durumudur. Burada da yine bir zenginlik, bolluk, bereket içinde yaşama hali yoktur. Bu bolluk, bereket içinde yaşama hali sadece parayla da ölçülemez. Özgürlük, zamansal özgürlük, mekansal özgürlük, Yaşam kalitesi olarak özgürlük, ruhsal doyum, fiziksel olarak sağlık, ruhsal olarak sağlık. Yani bunların hepsi bana kalırsa bolluk, bereket ve zenginlik tanımının içerisindedir. O yüzden zenginlik eşittir aylık şu kadar 1000 TL kazanmak gibi bir algı söz konusu değil. Ya da fakirlik eşittir şu kadar TL'nin altında kazanmak gibi bir algı durumu da değil benim için. O yüzden sadece bunu işte fakir, şu kadar TL altı kazanan gibi de düşünmeyelim. Beşincisi ise düzenli olarak emek harcamadan hızlı, kısa, kestirme yollardan zengin olmanın formüllerini, yollarını arasın dursun. Şimdi böyle bir formül ararsanız eğer ne yazık ki kısa sürede batacaksınız ya da çok üzüleceğiniz deneyimler yaşayacaksınız. Çünkü ben daha önce bunun yollarını aramış birisiyim. Özellikle üniversite çağındayken hadi kısadan bir yolu dönelim, köşeyi dönelim. Hazır üniversite okuyorum, öğrenciyken zengin olayım vesaire gibi bunun ben çok kestirme ara yollarını aradım ve gerçekten deneyimledim. Belli bir para da kaybettim. Pişman değilim. Çok güzel deneyimler kazanmış oldum. Belli bir süre emek vermenin gücü, o alanla ilgili çok ciddi çalışmalar yapıp sonradan onun meyvesini yemek inanın bana çok daha keyifli, çok daha doyum yaşayacağınız bir iş modeli olacaktır. O yüzden bir işe özellikle yeni başlıyorsanız minimum bir sene emek vermekten kaçınmayın. Ben ilk Instagram hesabımı açtığım zaman ilk 6 ay tabii ki doğal olarak bekliyorsun, bir kazanç <laughs> bekliyordum. Fakat o zaman babam bana demişti ki ben ilk ticarete başladığımda ilk 8 ay para kazanamadım. O yüzden hiçbir zaman modunu düşürme, bir bak bakalım 8 ay neler olacak. Ben tabii ki o zaman yine gencim, ilk 6 ay olarak bakmıştım. İlk 6 ayın sonunda tek tük tek tük tek tük gelmeye başladı. 8. ayın sonunda gerçekten babamın dediği gibi böyle bir anda akmaya başladı. 1. yılın sonunda da işlerim çok iyiye gitmeye başladı. Neticede ticaret hiçbir zaman öyle düz bir çizgide ilerlemiyor. Eğer tabii ki ticaret harici farklı bir iş modeli yapıyorsanız da yine aynı şekilde düz bir modelde gitmektense tabii ki farklı yatırım yollarını aramakta, keşfetmekte, paramızı doğru değerlendirmekte de fayda var. Ama dediğim gibi kısa vadede zengin olayım, hadi şu işe şu kadar para yatırayım. Özellikle borsa doğru bir şekilde kullanılmadığında ne yazık ki çok ciddi kayıplara da yol açabiliyor. Ya da kumar mantığı. Zaten borsayı da kumar mantığında oynayanlar kaybediyor. Uzun vadeli yatırım şeklinde bakanlar borsada kaybetmez, çok iyi para kazanırlar. Altıncısı ise fakir olmak ve kalmak isteyenler asla yatırım düşünmesin. Bugün ne buluyorsa bugün harcasın, yarını da hiç düşünmeden yatsın, uyusun. Şimdi şöyle, bence bana kalırsa her insan hayatı boyunca belli belli başlı şeylere yatırım yapabilirler. Yani ev almaya parası olmayan küçük küçük arsalar, tarlalar alarak başlayabilir. Veya illa arsa tarla almasına gerek yok. Ne kadar iş modelleri var. Araba satın alıp arabayı kiraya vermek gibi. Yani gücünüz bugün neye yetiyorsa, Ufak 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 biriktirmeye başlasanız zaten 20 yılın sonunda, 20 yıl bile düzenli biriktirseniz 20 yılın sonunda o para mutlaka bir şey eder yani. O yüzden ufak da olsa küçük de olsa bir şeyler biriktirip yatırıma çevirmeyi, yani size siz uyurken bile para kazandıracak bir pasif gelir yöntemine çevirmekte fayda var. Özellikle bu arada bu konuyla ilgili Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba Yoksul Baba, Nakit Akışı Ölçüm Çeyreği kitapları da tavsiyemdir. Onları okuyabilirsiniz. Mert Başarı'nın da bu arada tüm kitapları tavsiyemdir. Onun da arsa yatırımı, ev yatırımıyla, gayrimenkul yatırımıyla ilgili çok kıymetli bilgileri var. Onun videolarına ve kitaplarına da göz atmanızı şiddetle öneririm. Yani ben yatırım yapamam, ben az kazanıyorum, zaten kazandığım anca yetiyor vesaire değil. Muhtemelen bütçe yönetimi yapmıyorsunuzdur. Aylık 1000 TL bile kenara atılabilir şöyle bir devirde diye düşünüyorum. Bu arada 1000 TL paramı gibi lütfen yorum yapmayın. Çünkü yine sevgili Mert Başaran'ın küçük paraları küçümseyen küçük beyinlerden olmayın diye çok sevdiğim bir cümlesi var. O 1000 TL'lerle bile öyle güzel işler yapılabilir ki. Yine benim yaşlı bir aile büyüğümün hikayesinden bahsetmek istiyorum. Zamanında kendisi 50'li yaşlarındayken ticaret yapmaya başlıyor ve kazandığı küçük küçük paraları küçük küçük birikimler yapmaya başlıyor. Ardından ortalama 5 yıl sonra da bir ev almaya niyetleniyor. Evin yarısını biriktirmiş oluyor yanlış hatırlamıyorsam, fakat yarısının parası yok. Evi alacağı kişi ona bir kolaylık sağlıyor ve diyor ki önümüzdeki 3 sene boyunca sen bunu bana nakit olarak taksitli bir şekilde ödeyebilirsin. Paranın yarısını önden veriyor, kalan yarısını da her ay kazandığıyla taksit, yani kira öder gibi o kişiye ödeme yaparak ev sahibi oluyor. Şu anda bu kişinin 3 tane evi var ve yaşı 65-70 civarı diyebilirim. 50 yaştan 70'e kadar 3 tane ev sahibi olabiliyorsa bu kişi, sizler neden olmayasınız ki diyorum. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Bu konu hakkında yorumlarınız, bu konu hakkında siz neler düşünüyorsunuz peki? Deneyimleriniz veya sormak istedikleriniz varsa yorumlar kısmında bekliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.